Herkese merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayım. Yine bir hafta sonu liginde beraberiz. Kadromuz değişti. beş on maç arası bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım yeni kadromuzla neler yapacağız. Şimdi maçlara geçelim. Evet, hemen kadromu göstereyim. Daha sonra da maçlara geçelim. Hızlı bir giriş yapmak istedim bugün. Evet, kadromuz bu şekilde. Messi'nin kiralık sözleşmesi bitiyor diyorlar. Kadro bu. Yani fena bir kadro olmadı. Verratti ile ilk defa oynayacağım. Çıkardığımdan beri ilk defa oynayacağım. Yanlış hatırlamıyorsam daha önce oynamamıştım. De Jong'u zaten biliyorsunuz. Depay geçen haftanın ödüllerinden mi çıkmıştı? Bir şeyden çıkmıştı. Bamba mecbur kaldık. Douglas Costa. Yani Coutinho var. Coutinho'yu koyup yani eksik kimya oynamasını istemedim. Zaten yedeğe de ihtiyacımız var. Yedekler Allah'lık. <laughs> Yani yedeğimiz yok. Acilen ya bu hafta sonu yine iyi bitirmemiz lazım. İyi ödüller falan almamız lazım. Desailly çıkmıştı son bölümde. Onu direkt S B C'ye verdim. Yani o zaten oynamaz. Zagadou çok çok daha iyi. Zaten Tapsoba en iyi stoperlerden biri bence hala. Onun dışında kadro bu. E, Verratti sekiz, De Jong sekiz, e, Douglas Costa yedi oynayacak. Yani anca şey yapabildim. İtalya, İspanya liginden yapabildim. Yani yani bunlardan biri, iki tanesi aynı ligde olsaydı fullerdik ama maalesef olmadı. O yüzden Douglas Costa yedi oynayacak. Bakalım Douglas Depay forvet, Bamba, Douglas Costa da kanat olacak. Bence güzel. Bakalım kadrosuna. Bu ne ya? Oha. Yuh. Ne yaptın sen ya? Oğlum bu ne? İki gün önce şu sağ elimin baş parmağını öyle bir burktum ki şu resmen baş parmak arkaya dayandı. Bayağı bir ağrıyordu. Neyse bugün biraz hafifledi. Yani şut fake'i yapamayabiliriz. Bugün de şey yaptım. Az önce daha bir, bir saat önce falan aşı oldum. İkinci dozu oldum. Bakalım, umarım fazla etkilemez. Zaten etkilerse bırakırım. Ama şimdilik bir ağrı falan yok. Zaten yarına çıkar ağrısı. Abi Verratti nasıl acaba? Oy bu Verratti. Oy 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 oy. Bu Verratti ne olmuş ama ya. Verratti inanılmaz. Oy hepsi baktı. Hepsi baktı. Bazen işte bak böyle bir skill kaç kişi oyundan düşürüyor. Gerçekten basit oynamak lazım bu oyunu. Oy. Fena yattı yine. Yine fena yattı.
Şunu hep yiyorum ya. O ikili şeyleri savunamıyorum hala. Yani çok basit bir gol. Yok, atacak yerin yok. Varmış. Abi yani gördünüz mü orada kontrol bende değil ya. Vallahi kontrol bende değildi orada ya. Güzel. Yani o gole böyle gol. Evet, ikinci maça geçiyoruz. Güzel yazın yıldızları. Off Foden, Kane, Rakitic, S B C spamlamış. Bayağı bir spamlamış S B C'leri. Çok basit. Çok basit gol yedik. İnanılmaz basit gol yedik. İyi oynadı. İyi oynadı. Ama yani çok top geçmiyor mu ya? Ben bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum acaba. Çok geçiyor sanki. Yani ben kendiminkileriyle karşılaştırınca böyle rakiplerin de böyle olduğunu görünce sanki çok geçiyor gibi ya. Baksana adam yani klasik verkaç oyuncusu ama <gasps> anlamadım. Vallahi anlamadım. İlk golü yediğimde de demiştim ha, bu maç iki üç olmasın diye. Yani öyle bir, çünkü o maçlardan biri olduğunu anladım. Şu bir. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Öyle adamlar oyun kazanıyor ya. İnşallah seneye yani FIFA yirmi ikide böyle bir şey olmaz. Evet, penaltı. Doğru doğru. Yetişemez zaten Zagadou. Bütün defans oyuncuları, bütün forvetlere yetişir. Ama Zagadou Kane'e yetişemez. Böyle bir oyun.
Adamın yaptığı savunmayı görüyor musunuz? Bu adam bize beş gol attı. <laughs> Şaka gibi ya. Şuraya bak. Adam <laughs> maç yapmaya gelmemiş ki. <laughs> Komik oyun ya. Ya abi önünden geçiyor. Ya önünden geçiyor ya. Ya bu kadar ama olmaz ki. Ha, oyun da donuyor. Çok güzel. At şunu ya. Allah'ım zorla gol atacağız. Orada Coutinho da zaten saçma sapan bir şut fake'i yaptı. Hiç istediğim gibi değildi. Lan at lan at. Sıkıştırdım. Gittim sıkıştırdım. Hadi oğlum Verratti. Sen var ya sen manyaksın. Vallahi manyaksın. Lan oğlum. Beyler ne istiyorsunuz siz ya? Yazık oldu ya. Vallahi biz yani şu adamlara ne zaman yenilmeyi bırakırsak o zaman biz iyi seviyelere çıkarız. Vallahi bak. Evet. Torun Spor. Güzel bir kadro. doksan sekiz Messi, Mbappe, Pogba, Essien, Hugo Sanchez, Ferdinand, Prime Ferdinand, Moments Ferdinand pardon. Gayet iyi kadro. Çok iyi pas. Dalglish güzel. Güzel. Soluyla vurmasını beklerdim ama gitti sağıyla vurdu yine. Attığı sürece sorun yok. Adam full kayıyor ya. Tamamen kaymaya gelmiş. Hata geldi. Çıkmayacak herhalde. Aynen çıkmıyor. Devam.
Yani rakibimiz kaleciyi falan açıyor. Yani çok gösterecek bir şey yok bence. Hayret, ilk defa defans müdahale etmedi. Evet, dördüncü maçımıza geçiyoruz. Rakibimiz geldi. Napoli, İtalya kadrosu, İtalyan oyuncular, Napoli oyuncular belli. Arkadaş İtalyan. Aşağıdaki oyuncuyu seçti. Garip bir savunma. Gayet garip bir savunma. Ya yukarıyı bıraktı, aşağıyı seçti. Hani o herhalde yukarıdaki zaten geçti dedi. Ama aşağıyı da iyi savunamadı zaten. Abi ama yani
undici, Lorenzo Insigne.
adam ortaya pas atacağım zannedip iki tarafı da boş bıraktı. Çok iyi. Çok iyi. Oy, güzel gol. Abi <laughs> ya oğlum bu oyun niye böyle ya? Abi ben topu almak için bastım karaya, aldım. Burada aldım ben. Ne, neresi artık penaltı? Penaltı. Abi bu manyaklar niye hep ortada duruyor? Yok, köşeye vuracağım ne olursa olsun ya. Vallahi ortaya atmayacağım.
Yani olacaktı zaten. Olacaktı. Olacaktı abi, her şey belli. Olacaktı. Nasıl rezil bir oyun oynuyoruz. Gerçekten nasıl rezil bir oyun oynuyoruz ya. Adamın doksan dokuz Messi'si var.
Con il numero diciassette, Lionel Messi.
Ya hayır, şey de yapıyoruz yani, FIFA yirmi ikiyi bekliyoruz falan da FIFA yirmi ikide bundan çok farklı olmayacak yani. Ya şu anda bak öyle bir şey ki Verratti dönmüyor. Yani oyuncular momentum yiyor şu anda. Çok net anlayabiliyorum ya. Vallahi yoruldum ya. Şuraya bak. Rezil oyun. Rezil. Baksana böyle bir savunma yok yani. Vallahi böyle bir savunma yok. Bunu da kaçıramaz. Kaçıramaz yani. Sol ayağı. Yani anlıyor musunuz şimdi hani momentum yiyor derken ben oyuncularda hissediyorum ya. Verratti dönmüyor ya. Verratti'nin dönmemesi ne demek? Az önceki maçtaki gibi dönmüyor şu anda Verratti. Ama bak iki tane gol atalım. altı üç falan öne geçelim. Verratti olur sana Asena. Dansöz gibi dönmeye başlar. Yani adam önünde kala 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 bize gol atıyor ya bak. Nasıl oyuncularla oynuyor ya, oynamasından değil de yani böyle oyunculara yeniliyoruz işte. Sıkıntı orada. <laughs> Manyak ya. Köşeye möşeye atalım bari ya. Kritik penaltı yani, bunu atmamız lazım. Bana biri lütfen penaltı dersi falan versin ya lütfen ya. FIFA yemin ediyorum bırakırsam şu momentum yüzünden bırakacağım ya. Bağlantı da değil bak. Vallahi bağlantı da bir şekilde idare ediliyor yani, ona göre oynuyorsun da momentumun gerçekten çözümü yok. Vallahi çözümü yok yani. Senden kötü bir oyuncunun seni yenmesinin bir çözümü yok ya. Bak bak niye bak. Niye girdin? Niye girdin animasyona? <laughs> Niye girdin abi animasyona? Ben ne diyorum? Bu oyun ne diyor ya? Yok attıracak. Belli belli değil mi ya abi? Vallahi yazın yorumlara yazın. Belli değil mi? Orada Douglas Costa'nın kaçırdığı ortada. Oyuncuların driblingi falan. O hikaye ya. Vallahi hikaye bu oyun. Senaryo, kurgu ya. Twitter'daki Tinerci Mike bile bu kadar kurgu yapmıyor. Bitirme lan.
At şunu artık ha. Bitirmedi ilk defa. Yani adamın orada atak şeklini görüyorsunuz değil mi? Ver kaç, ver kaç, ver kaç. Ama salak momentum yüzünden bu adam bizde şu anda başa baş gidiyor. Bu adamın defansı. Rezil ya, rezillik ya. Bu oyun gerçekten rezillik ya. Her şey blok, her şey otomatik defans. Penaltı desen ayrı bir olay. Yine sağ atacağım lan. Hadi tut bunu da, hadi. Ha, bunu da ben kaçırdım. <laughs> Ya yok ben yok yok. Benim vallahi ders almam lazım ya. Offside bu da zaten. Nasıl bir maç oldu? Gerçekten şu maçı tekrar geri sarın izleyin ya. Vallahi geri sarın izleyin. Ya böyle bir maç kolay kolay gelmez bak. Ya bir maçta insan üç kere penaltı kaçırır mı ya? üç kere ya. <laughs> Bir maçta gerçekten üç penaltı kaçırmazsın. üç kere kaçırdık değil mi? Birini ortaya vurdum. E, tuttu. Aynen. Diğerini sağ köşeye vurmaya çalıştım. Tuttu. Üçüncüyü de direğe vurdum. Evet. E A Boy geldi. doksan sekiz Verratti, Acuna, Bamba, Totti, Mbappe. Defansı zaten İtalyan kalesi. Butra. Güzel kadro. Hadi şans hadi. Abi sağıyla niye vurmuyor? Bunlar manyak ya. <laughs> Ya sağıyla vursa net gol. Abi yani çok kolay yiyoruz sanki ya.
Rete della formazione ospite con il numero otto Kylian Mbappé.
Vallahi çok kolay gol yiyoruz ya. Adam iki pas yapıyor, geliyor vuruyor gol. Garip bir gol. İlk önce sağ köşeye vurmuştum, sonra sola çevireyim dedim, böyle vurdu.
E c'è il gol della squadra di
Çok iyi. Çok iyi. Yorum yapmayacağım artık.
a segno la formazione ospite con il numero otto
Gerçekten yoruma gerek yok. Siz yapın benim yerime. <laughs> İyi bari. Rakip baya kötü gerçekten. Yani. Evet, yenildiğimiz zaman bırakacağım çünkü bu bölümde beş maç yapacaktım. Şu anda beş maça ulaştık. Buradan itibaren artık yenildiğimiz zaman bırakacağım. Güzel bir kadro geldi. Güzel. Oha Lukaku. Oha Lukaku. Olmaz ki zaten. Roussillon bir de ya. Adam ne işi var orada? dört üç bir iki taktiğinden gerçekten nefret ediyorum ya. Çok iyi atakta. Yani çok ada, her yerde adamları oluyor. Adamın planı da bu ayrıca. Oraya gelip bir tane bridge. Top önümde kalsın. Ne güzel. Böyle salak bir oyun oynuyoruz işte. Bir tane tuş. Bir tane tuş. Böyle salak bir oyun. Bütün defansı bug'a sokuyor. Bütün defansı animasyona sokuyor. Ha, tövbe şimdi bir söveceğim. Boş kale değil mi? Heh, tamam. Hadi. Kaçırma. Adam orada bile bridge yapıyor ya. Ne oldu? Nereye gittin? Bridge'çi. Nereye gidiyorsun? Ha böyle işte o bridge yapıp böyle çarpsın önünde kalsın olayı değil bu. Sen bilmezsin gerçi. Sen uzaksın bunlara.
Ha segnato
Sen böyle L bir fake shoot yapayım. Hızlanayım geçeyim. Ondan sonra bridge yapayım önümde kalsın. O tarz senin daha çok. Yap biri yani bak. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Az önce konuştum ve doğrulattın. Teşekkür ederim.
E, bu kadarsın işte. Gerçekten bu kadarsın. Ama sende de suç değil tabii ki. <laughs> Gerçekten öyle geçebileceğini düşündü mü acaba ya? Çok garip bir kadro. Yani Riquelme, Seedorf, Iniesta, o Mahle miydi sol bek galiba. Gerçekten garip bir kadro. Oha, o nereden çıktı ya? İyi oynadı. İyi oynadı. Çok ama niye? Çok boşluk verdim. Orada biraz panikledim savunmada. Yoksa aslında şut fake'i çok barizdi ya. Aa, bu adamlar nasıl paslaşıyor böyle havadan falan. Yine bak o yenildiğimiz maç gibi olacak. Attığı pasa bak. Vuracağım mı bugün? Olmaz ki. Olmaz abi. Hadi. Hadi. Abi müdahale yaptım. Yine onda kaldı. Bak gerçekten sinirleniyorum. Lütfen. Abi müdahale yaptım. Yine gitti ayağına yapıştı ya. Bu saçma ya. Ya biz doğru defans yapıp alamayacaksak ne anlamı var ya? Defans yapmayalım o zaman.
The visitors, number four, Iniesta.
Ya tam yani oyun anladı ya. Maçı çevireceğimizi anladı ya. İlla bir bokluk yapacak ya. Gerçekten salak oyun ya. Evet. Çok güzel bir yerleşim. Harika. Kaleci. Kaleciyi izleyin. Kaleciyi izleyin. Sadece kaleciyi izleyin. Ama benim yani bu sorunumu çözmem lazım. Yani benden kötü rakiplere yenilme olayını benim gerçekten artık iyi bir şekilde çözmem lazım. Elit yaptığımız bölümde de ilk on maçta üç mağlubiyet almıştım. Yani bak elit yapan biri ilk on maçta üç mağlubiyet alamaz abi. Alamaz. Almamalı yani.
Yani çünkü ilk on maç gerçekten rakipler kolay oluyor. Yani zorlayan belki bir böyle sekiz sıfır, yedi sıfır, sekiz sıfır, dokuz sıfır olduğun zaman artık ufak ufak zorlamaya başlıyor ama yani biz dördüncü, beşinci maçtayken alıyoruz mağlubiyetleri. Ben ikinci maçta aldım ya. Ya bunu gerçekten çözmem lazım. Dediğim gibi o elit yaptığımız hafta ya o mağlubiyetleri almasak belki çok daha farklı olurdu. Belki ileride alabilirdik. Yine e, sıkıntı değil ama o maçlarda o mağlubiyeti almaman lazım. Kolay rakip çünkü yani bunu, bunu da yenem yani. Onu yenmen lazım ki zaten yüksek seviyelere çıkabil. Bu kadroya Di Maria da eklenirse e, güzel olur. Fena olmaz. Yani Costa iyi ama Depay'ı çok beğenmedim açıkçası, ben onu söyleyeyim. Depay'ı çok beğenmedim. Yani finisher'ı da bastım. Çeviklik denge neredeyse fulleniyor ama bilmiyorum, bir ağırlık var Depay'da. Vücut tipinden olabilir. Yani base stadının çeviklik dengesi kötü olduğu için olabilir. Yani hafif böyle bir Dalglish'le oynuyormuş gibiyim dönüş olarak. Yani o işte diyorum ya, ben hep kimya stillerinin bu kadar etkili olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten de yani doksan dokuz çeviklik gibi dönmüyor. Yani bir şimdi Coutinho'nun çevikliği var. Hatta ne Coutinho'su, kim var abi burada? Mesela Costa. Costa'nın doksan altı doksan beş. Finisher'la e, Depay'ın daha iyi oluyor ama Costa çok daha iyi dönüyor. O yüzden base stadı çok önemli. Yani hani siz bunu şey görüyorsunuz, doksan iki doksan görüyorsunuz. Aa ben buna bir finisher basayım zaten full olur. Düşünmeyin, o hiçbir zaman doksan dokuz gibi olmuyor. Yani base statının iyi olduğu gibi olmuyor. Ama dediğim gibi vücut tipiyle de alakalı olabilir. Bakalım bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.